O derdiniz biz parka gittik.
Biz parkta ne yapıyoruz?
Bak, haydi.
Ne yapıyoruz parkta Öyküş?
Ne? Yapayım. Tak yapayım. Tak yapayım. Tak yapayım.
Kayalım mı bir de? Başka arkadaşlar da geldi.
Hayır.
Şimdi merdivenden iniyoruz.
Babaanne. Dada. Dada. Babaanne dada. Kubak. Elimi tut. Ben de eğildim.
Evet, in bakalım. Şimdi merdivenden inmek istiyor Öyküş. Sen de inebilirsin aslında elimi tutmadan. Öykü parka geldi çocuklar. Öykü parkı çok seviyor. Öykü sen kiminle parka geldin?
Dada, dedim.
Dedeyle parka geldi.
Dedeye bak hadi.
Peki kayacak mısın? Kay, dede seni tutsun.
Ben oradan. Ben oradan tutuyorum.
Hop.
Şimdi
Otur Öykü, otur ve kay.
Oturmayacağım. Kalmayacağım. Oturmayacağım, kalmayacağım.
Evet arkadaşlar, Öykü oturmak, kaymak istemiyor. O sadece böyle kendince gezmek istiyor parkta. İstediği gibi takılmak istiyor. O zaman arkadaşlara bay bay yapalım mı kızım?
Yapayım.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Orta kayın. Orta kayın.
Görüşürüz. <laughs>
Kayın.